Ay Yıldız'ın 23. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Silahımızla vedalaştık ama yerini dolduracağımız bir bölüm inşallah sizlerle. Hadi başlasın. Dostlar, envantere bakıyoruz. Envanterde bir şey yok. Ne yok? 70 silahımız gitmiş. 70 silahına veda ettik. Silah tutan ellerimiz artık olta tutuyor. Etkinlik var. Dev etkinlikler başladı. Forumdan bakabilirsiniz. 19'undan başlıyor. Ay sonuna kadar mükemmel etkinlikler var. Biz de bunun birinci günündeyiz ve 5 dakikaya balık başlayacak. Bakalım 4 saat balık tutup geleyim. Dostlar, şimdi Runik'le acaba idare edebilir miyim diye düşünüyorum açıkçası. Rüzgarlı itemlerimizi giydik. Bu arada kaskımızı da aldık. Burada da biliyorsunuz STR var. Güzel bir kask. Bakalım Runik'le ne kadar vuracağız? Yani bence tatmin edici bir hasar. Kötü bir hasar değil arkadaşlar. Marka yok bu arada. Marka olmadığını belirteyim. Şu an marka olmadan kesiyorum. Özütü açayım. Markasız güzel bir hasar bence. Eksik bir şey var mı diye bakıyorum. Şu kardeşlerimizin pimini bir kapatalım. Hasar böyle. Mini dal var. Simya açık. Ve gayet bence tatmin edici bir hasar. Bakalım bir de zehir. Hasar farkını görelim arkadaşlar. Zehirle ne kadar vuruyoruz? Zehir evet fark edilir bir şekilde hasar arttı. Ama bu çok güzel bir zehir. 44 ort bir zehir. Bize yani 13'ten 15'e çıkarttı. Hasarı 2K arttırdı. Peki çok şart mı diye düşünüyorum. Orak çıkana kadar idare eder mi etmez mi? Siz yazın beyler aşağı. Bence orak çıkana kadar idare eder bizi. Bu çünkü çok iyi bir zehir. Ben böyle bir şey almayacağım. Artı 9, 37, 38 alacağım. Ki Runik de onu vuruyor gibi. Bence idare eder gibi. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu zehir çünkü gerçekten güzel. Dostlar sizin için 3-4 saniye, benim için 3,5 saat geçti. Son yarım saatine katılmayacağım. Şu bir çarımız. Bu birinci çarımız. Hemen diğer çara da girelim. Ama genel toplamda şöyle göstereyim arkadaşlar hasılatı. Karbon olta ve balıkçılık kılavuzu çok önemli. İkisi de vardı, onu da belirteyim. Karbon olta artı balıkçılık kılavuzuyla 3,5 saatteki hasılatımız bu. Biraz da bir envanterde bir kardeşim tuttu, destek geldi diyeyim. Yani bir envanteri kırın aslında siz. 3 envanter. Dostlar sandıkları açmaya başlıyoruz. Sadece ilk turu sizle yapacağım. 4 tane demirciyi ben satın aldım. 4 tane demircimiz vardı. 2 arttırmamız vardı. Bunları belirtelim. Bakalım ilk turu sizle açalım. Sonra ben şu an bir envanter açıp geleceğim. Bir envanterde bakalım ne kadar çıkartabileceğiz, ne çıkartabileceğiz. Şu ana kadar güzel bir şey oldu mu ben güzel bir şey çıktı derim. Zen fasulyeler güzel sayılabilir. Yani kötü değil en azından diyebiliriz. Arttırma güzel. Lider kötü, madalya kötü, kutsama orta. Yani kötü tabii yine. Şu ana kadar pek güzel bir şey yok. Bir tane arttırma var. Kötü ruh okey diyebiliriz. Kötü ruh da fena değil. Bir de zen. Yani kötü bir başlangıç. Hadi bakalım inşallah toparlarız.
Dostlar bir çarın sonuna geldik. Başlangıcı sizle yapmıştık. Kapanışı da sizle yapalım. Bakalım bir kral kuşağı aldık. Kötü ruh koma ve kral kuşağı. Güzel bir başlangıç. Kuşaklar değerli arkadaşlar. Maymun yumurtası geldi. Bir arttırma daha gayet iyi. İki arttırma fena değil. Siyah at geldi. Bir arttırma daha, gerçekten güzel arttırma çıktı. Ruh taşı artılı da geldi. Bir de zen fasulye. 3 arttırma aldık. Toplamda arkadaşlar bu kadar kuşak. 2 arttırma vardı. 6 arttırma diyelim. 7 kötü ruh, 11 zen geldi. Bir de bir demirci geldi arkadaşlar. Kuşaktan yana kötü değil ama demirci bir çar için bir demirci çok az. Evet, o kadar kral sandığı açtık arkadaşlar. Bir kadar da Zodyak'tan kuşak gelmişti. Geldik Teovahtan'a, bakalım bize bir şeyler verecek mi? Şöyle başlayalım. Hangi kuşağı üretsem karar veremedim dostlar. O yüzden böyle rastgele gideceğim. Sırayla gideceğim yani. Nasıl olursa göreceğiz. Hangi kuşak olacak gerçekten emin değilim. Bu arada çok olmadı diyor. Biraz daha bol oldu demesini istiyorum ben açıkçası. Çünkü bir kuşak üretmek isterim bu kadar emekten, bu kadar zodyaktan. Bir kuşak güzel olur. Hadi bakalım şöyle 5'lere başlayalım. İlk 10'umuz geldi. Çok güzel. Bir 10 daha lazım denememiz için. Bir 10 gelmedi. Bir 10 daha deneyelim arkadaşlar. Yine olmadı dedi. Vay anana mı sövelim? Ne yaptın ya? Hay ananı avradınız. Deneyemedik arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir şans oldu. Teşekkür ederim. Çok güzel hissettirdi gerçekten. Bir tane bile deneyemedik üste. Güzel. Bir 10, bir 5, bir de 1 var. Dostlar bir çarı daha bitirdim. Bu da bir çarın son turu. 2 tane değişme, 2 tane arttırma çıktı. Bir adet de demirci çıktı bu yeni turdan. Bakalım sizle birlikte ne çıkıyor. Kötü ruhlar, küreleri çok saymıyorum arkadaşlar. Yani bunlar da tabii güzel. Bu arada kuşağı gösterelim bitince. Kuşak kaç olacak? Kuşak da benim için önemli. Az önce çok kuşak yaktık ama inşallah bu sefer yakmayız. Bakalım. Kuşak olarak da 1-2 burada görüyorum arkadaşlar. 1-2 de burada görüyorum. 4 de kuşak çıkmış. Yani yine bir çar için çok kötü. Bir demirci, 4 kuşak, 2 değişme, 2 arttırma. Yani bayağı ama sandık fiyatı da ucuz. Normal gibi. Teovahtan'a geldim gönlüm alsın diye. Gerçekten çok yaktı. Burada da şanslı olmak istiyorum açıkçası. Ne yalan söyleyeyim dostlar. Biraz fazla yaktı biliyorsunuz. <laughs> Allah Allah, Teovah'tan kışkırtma çekiyor herhalde arkadaşlar. Heh, sonunda oldu dedi. Herhalde buralarda yakıp üste geçirecek diye umuyorum. Olmadı. <laughs> Yani bugün Zodyak'tan 10 tane, bu demircilerden de bir 10 tane falan. Bir 20 tane şeyle üretemedik. Bir tane deneyemedik. Güzel.
Evet dostlar, bizim silahımız yok. Değil mi? Silahımız yok. Ben ama bu silahla bir şey yapmak istiyorum. Jotun kesmek istiyorum arkadaşlar. Bizim biliyorsunuz titanımız var, küpemiz var. Ama bunlardan daha önemlisi, daha güzel beceri veren bir item var. Buradan zaten anlayanlar anladı. Okyanus ayakkabısı. Okyanus ayakkabısı üretirsek bu silahla, bakın bu runikle Jotun kesmeye çalışacağım. İnşallah böyle bir hayalim var. Var bir hayalimiz. Kavuço. Hayali olan insanlara destek olmak, yardımcı olmak güzeldir. Kavuçom. Olasılık %30. Çok iyi bir olasılık değil. Ama şey de yakmayı biliyorsunuz. 6-7. efsuna verdik mi? 4 kere arka arkaya yaktığımı bilirim. O da %30, bu da %30. Bir anda bastım. Bir anda bastım arkadaşlar. İtemler gitti. Hadi Kavuço. Bak sen de pek yıldızımız barışmadı ama hadi bakalım bir gözüme gir oğlum. Aferin Kavuço. Kedi olalı bir boka yaradın. Aferin dangalak. Eline sağlık. <laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar. Bununla bir oynayalım. Bunun sanki bir duruşu bir 8 gibi. Yani gözüme sanki 8 gibi gözüktü. Geliyor. Dostlar itemi öyle bir sıkıştırdım ki yani item ne dedi biliyor musunuz? Allah kahretsin tamam 8 olacağım dedi ya. İtem yani yıldı. Çok güzel böyle beyler etrafını dizdim. Bütün artı basmalarını falan koyduk. Sadece 5'e parşöyle atacağım arkadaşlar. İlk 5'imiz geldi. Hadi bakalım 6'sı geliyor mu? 6'sı gelmedi. Bir de demirciyle attık ama sağlık olsun tabii. Tekrardan 5'i geldi. İpimiz bol. Boyamız bol. Her şeyimiz bol. Bir saniye geliyorum. Demirciden <laughs> pek yani memnun kalamadım arkadaşlar. 6 basamadık henüz. Neyse tabii daha erken konuşmayalım. Belki hemen 6 oldu mu 7 olur. Değil mi? 7 oldu mu da 8 olur belki. Aha 7 oldu. Hızlı bir 8 çok tatlı olur. Kafa rahatlar. Ah be. Bir an inandım. Vallahi. Gönlüm inandı bir an arkadaşlar. 7 de gelmedi. İyice düştü. 6 geldi. Hadi bakalım. Hızlı bir 7. Hızlı bir 7 arkadaşlar. Hadi oğlum hızlı bir 8. Tüh. Yine inanmıştım arkadaşlar. Yine gelmedi. Mitril'i bitirdik. Mitril bitti. 2-8 denemesi başarısız. Bakalım devam edeceğiz. Mekanı değiştirdik. Mitrilleri aldık arkadaşlar. Mitriller ucuz. Çok pahalı değil. 10 tanesi 20 M. Okey bir fiyat diyelim. Titan dioksitimiz var inşallah. Geçti. Bu sefer 8'i gelsin. Yeter artık uğraştırmasın bizi bu kadar. 8 yakışır. Üçüncü deneyişimiz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Çok zorlamadı. Ben mutluyum, keyifliyim. Güzel 8 olduğunu düşünüyorum. 9'u bir düşüneyim ama herhalde atmam. Uğraştırmadı ya, güzel geçti. Bir yer var benim içimde gizlenen. Bu yeri zaten anlayanlar anladı. 9 titan dedi, tek de metal dedi. Yine aynı yerdeyiz, aynı mekandayız arkadaşlar. Metalle 9 yapmayı seviyoruz. 2 tane de metalim var. Tek bir amacımız var. 9 okyanus. Demirci atmaya biraz korktum ama metal atabilirim. Şu itemimizin birinci metali.
Başarısız dedi. Sağlık olsun. Son ikinci metal. İkinci metalde inşallah yaparız. Mitril bitiyor. Mitril'i bilerek ayarladım. Demirci atamayayım diye mitril tam bitiyor. Hadi oğlum okyanus. 9 ol. Keyiflenelim. Sen tam ol. Başarısız. Beklenildiği gibi. Beyler tam itemi adam etme kısmına geçiyordum ki şeytan dürttü, bir altın kral aldım 10 tane. Biliyorum kızıyorsunuz da çok açmadık beyler altın kralı. Azalttık. Metal lazım. Metal lazım. Demirci geldi. Demirci değil. Metal. Metal lazım. Metal vermedi. Bir de 10 gümüş açayım. 20 tane de gümüş aldım arkadaşlar. Bir de buna şans vereceğim. Hadi bakalım buradan bari metal alalım. Buradan zaten en iyi metal çıkıyor arkadaşlar. Onu belirteyim. Çıkmazsa ama item üreteceğim beyler. Onu belirteyim. Eğer buradan da çıkmazsa ki çıkmadı. Biz bir o itemi adam edelim. Sonra 9 deneyelim. Dostlar o çıkan kral şeyleri oyunu oynadım ve güzel bir puan yaptık. Altın aldık. 4 tane deste vardı elimizde. Bakalım metal belki ummadığımız yerden buradan gelir. Ruh taşı, ruh taşı, yırtıcı aslan ve madalya. <laughs> Ne kadar kötü geldi hiçbir şey yani. Tamamen boş. Neyse sağlık olsun. Bura artı basmada daha fena geçmedi ama Efsun'da biliyorsunuz bura uğurlu yerimiz arkadaşlar. Hadi bakalım. 11 arttırmayla geçer diye umuyorum. Birincisi geçti. İkincisi geçti. Üçüncüsü geçti. Dördüncüde bir bok var. Dördüncüde bir bok var. Küre hiç önemli değil. Küre istediği kadar yiyebilir güzelim benim. Küre de geçti arkadaşlar. Dörder tane efsun sallayalım. Bakalım bir soldan başlayalım. Çok güzel VS'lik de olur. Çok güzel farmlık da olur. Yani nedir farmlık? Kritik bayılma saldırı hızı. VS'lik nedir zaten biliyorsunuz. Hadi bakalım başlayalım efendim. Ne geldi? 10 çan, 10 kılıç, 10 ok, 4 yelpaze yetmez. Güzel bir VS'lik olabilir, potansiyeli varmış ama yetmez arkadaşlar. 10 yelpaze, 3 bayılma, 3 saldırı hızı olmaz. Kritik olsa olurdu. 10 kılıç, 10 çiftel, 2000 EP olmaz arkadaşlar. 3 bayılma, 4 kılıç, 1000 EP. Sağa geçtik şimdi. 10 kritik. 10 kritik tek başına geldi. Bir düşüneyim. Dostlar 10 kritik aradığımız efsun ama gözümüze çirkin geldi. Bunu istemedik. Devam edelim. Ben de çirkin geldi yani. Bayılma kritik EP istiyorum. Jotun da yine tek yeriz. O yüzden yetmez. Kılıç ve yelpaze geldi. Oy 15-15 ama dandik efsunlar. Bakalım sonuncusu bu turun.
Bu turun sonuncusundan da pek bir şey gelmedi dostlar. Bir tur daha aldım dostlar. 12'li bu sefer. Şöyle alttan bir hızlıca vurdum. Hızlıca alttan vurdum. Hiç güzel gelmedi hızlıca. Sanki sağdan güzel geliyordu. 5 kritik 3 bayılma olmaz. Kesinlikle olmaz. Buradan vurduk. 3 kritik 10 ok 10 ok daha. 15 ok 2 kritik. Şöyle bir tane daha alttan çaktırmadan. 8 saldırı hızı bak. Bunu çok istiyorum. Keşke bu 10 kritik olsaydı. 8 saldırı hızını çok istiyorum arkadaşlar. Bu ne böyle? 15 15 15 15 ve o kadar. 15 15 15 5 kötü. 15 10 yok abi. 2 sav gördük mü? Üçüncüyü göremiyoruz hiç. Bu ne böyle? Bunun yine hiçbir şeyle alakası yok arkadaşlar. Bu şeyin itemin yerini değiştireyim bir de. 15 hiç alakası yok yine. 15 pençe, 10 bıçak, 6 kılıç. Olabilirmiş ama bu da olmamış. 3 kritik, 5 bayılma. Allah beyler pişmanlık geliyor gibi. Temi 8 olduğu yere aldım. Tekrardan deniyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah getireceğiz. Güzel bir efsun, umutluyuz. Yani bu yine sav geldi ama hep yarım yamalak savlar. Yine sav geldi ama yine çok yarım yamalak. Kılıç, bıçak, pençe ve ok var. Ama hepsi yarım yamalak dostlar. 10 pençe, 15 kılıç. Yine yarım yamalak. Böyle bir tam gelmiyor dostlar hiç. Hiç tam efsun göremiyoruz. Hep böyle yarım yamalak. Bir tane güzel efsun veriyor, başka vermiyor falan. 3 bayılma. Bu ne oğlum, çok yarım yamalak geliyor ya, dur. Şöyle bunu şöyle bir yerine değiştireyim. Yine işe yaramaz. 15 pençe, 15 çiftel. Bakın. Şu max CP 50 hep var. 15-15 geldi her el. Max CP 50 orada gözüküyor. Her el. Peki neyse. Bir tane şunu vurduk. 10 kritiği özledik. Bakın 15, 10, 6, 6. Bak. 2 tane 10, bak 15, 10 gelmiş ya. Max CP 50 orada yine. Yerine oturmuş. Tık. Tık biraz fark etti lan sanki. Dur tıklayalım bunu az. Dostlar bu son tur. Neden son tur? Bir iteme büyülü metal atacağım. Çünkü item bir kendini bir yenilesin. İtem bir boku yedi. Hadi bakalım. Başlıyoruz dostlar. Bu el sanki gelecek gibi hissediyorum. Hadi bakalım. 15 pençe. Bak. Bak. Kodumun max CP'sini gördün mü? Bak, max CP 50 yine orada. Yine yerinde. <laughs> Şerefsiz. Evet devam edelim. 5 kritik kesinlikle olmaz. 15 çift el. Bak. Max CP. Ben sana hiçbir şey demiyorum ya. Yani Bu max CP neymiş arkadaşlar böyle? 2 tane 10-15 sav görmesin. Direkt oturuyor. Bu ne? 1500 CP 5 kritik. Olmaz. Olmaz. 10 kılıç, 2 kritik, 15 ok, 1500 CP 3 saldırı hızı. Lan hepsi güzel lan efsunların. Hepsi güzel ha efsunların. Kılıç, ok, kritik saldırı hızı. Neyse olmaz beyler. Attık. 15 çiftel bayılma saldırı hızı. Lan yapma. Bayılma saldırı hızı kritik. 3 tane istediğim efsun. Hiçbiri tam oran değil. Devam. Hiçbiri tam oran değil. Bu ne? Bu da hiçbir bok değil. Devam edelim. 3. Yok arkadaşlar, yine güzel değil. Yine güzel değil. Son 2. Son 2'de de 5 bayılma, 3 kritik. 1500 CP yine yarım efsun geldi. Ah 5 bayılma olsa belki, pardon 5 kritik olsa bunda kalabilirdim bitiyor diye. Ama yine olmaz. Vurduk ve gelmedi dostlar. Şimdilik böyle bir kalsın. Bunu bir 9'la metalle 9 deneyelim. Atmayacağım dedim biliyorum ama bunun sanki ilacı beyler arttırma şey artılı gibi. Şeyde de varmış, nesnede de varmış. Bakın hemen geliyor şimdi, seyredin. Bu gelmemiş olabilir bu seferlik. Ama şimdi bu geliyor. Tık. Yine gelmemiş gibi gözüküyor evet. Ama şimdi gelecek inşallah. Son kurşun. Son kurşun da 3 kritik 2000 EP. Yani 3 kritik 2000 EP yine bundan iyidir herhalde. 2000 EP'den dolayı. İyi, 2000 EP olsun. Bak geldi yine bir şey geldi en azından. Kötü değil. CP de yok. Max CP yok. Çok şükür. Dostlar. Şimdi Jotun'a gireceğiz. Dediğim gibi VS'lik silahla Jotun yapmaya çalışacağız. Hükümdara bir hasarı görelim. Dostlar hükümdara ne kadar vuruyoruz bakalım. Valla hükümdara hasarımız çok tatmin edici bence. Bence çok güzel bir hasar atıyoruz hükümdar için. Dayanmamız da fena değil. Hükümdarımızı bir keselim. <laughs> Nereden yani bu hasar, hükümdar hasarı beni çok mutlu etti arkadaşlar. Keyiflendirdi, ne yalan söyleyeyim. Yani bu kadar güzel bir damage attığımı görmek hükümdara bir moralimi arttırdı. Ama ölmeyelim tabii. Yaşam desteği alıyorum şu anlık. Bejlileri takmadım. Evet bunu kestik arkadaşlar. İnsanların görevini hallediyoruz. Şimdi VS'lik Runic'le Jotun denemeye birazdan gireceğiz. Dostlar geldik ilk turuna. Bekjanamu'yla başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk turla başlayalım. Dostlar Bekjanamu bakalım bize ne kadar vuracak. Biz ona ne kadar vuracağız. Hasarımız çok çok yüksek değil tabii ki. 70 çift elinden sonra ama yediğimiz hasarın az olması gerçekten güzel. Şeytan boynuzunu tercih ettim. Ateşli şeytan boynuzumu tercih ettim. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şeytan boynuzu var üstümde.
Yakut küpemizde yakut eksik. Titan artı 9. Okyanusumuz artı 8. Güzel bir beceri var üstümüzde. Bakın arkadaşlarımızdan bir miktar az hasar yiyoruz. Yaşamım bitmiş. Şu an yaşam basmaya çalışıyorum hızlıca. Burada bir yaşam desteği alabilirim. Aldım. Hasarımız biraz az ama orada da kurt kardeşlerimiz destek oluyordur. Tabii VS'lik bir silahla burada olduğumuzda söyleyelim dostlar. Yani şeyimiz bile yok. O yaşam nerede? Yaşamı bulamadım. Hasar az kaldı. Ekip arkadaşlarımız da çok hasar vuramıyor herhalde. Ama bunu hallederiz. Gördünüz biraz ne yaptığımızı. Hadi bakalım. Dostlar sıra geldi Jotun'a. Jotun'u kesmeye çalışıyoruz. Jotun beni dışarı attı sanırım. Kayıt alırken kaydım gibi geldi. Umarım geri ortaya girmişimdir. Hasarım bu şekilde arkadaşlar. Oldukça güzel bir hasar var. Silah fişimde ork olmadığını belirteyim ama marka falan bastım. Balık da basıyorum. Birinci iyileştirme turu çıktı bile. Zaten bunun sonlara doğru sinirlendiğini söyleyeyim. Yani buraları daha kolay kısımları sonlara doğru sinirleniyor. Hasarımız böyle. Çok zorlamayacak diye umuyorum inşallah. Sonlara doğru tekrardan bir bakarız. Dostlar çok zorlu bir kesim oldu. Hallettik. Runik'le kestik. Burada çıkamadım. Şuraya basınca çar bayıldı. Yani vurdu. Kesemedim o yüzden. Burada patlattık. Toplayın her şeyi. Topla her şeyi. Çıkamadım. O biraz kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Böyle oldu. Sağlık olsun. Halloldu en azından. VS'lik Runi'mizle Jotun'u ve Jaramu'yu kestik. Zor oldu ama kestik. Dostlar çok zorlu bir Jotun kesimi oldu. Bu arada para da patlamış. 120 M para vardı. 157 M oldu. Ama bir kısmı dışarıda kaldı. Bir 10 M falan dışarıda kaldı herhalde. Sağlık olsun. Yine güzel. Bakalım ilk Jotun'umuz. Kendi emeğimiz gerçekten VS'lik Runik'le kestiğimiz bir Jotun. Bakalım hasılatı ne olacak? Leylak, coşku ayakkabısı, misilleme, zincir halkalar, safir işlemesi, geçit bileti, ametist bilmem ne dut, tunç plaka, tunç plaka, zincir halkalar, mitril. Evet. Yüzümüze tüküren bir açım oldu yine. Teşekkür ederiz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer buraya kadar geldiyseniz bir video like, bir de kanala abone olursanız çok çok güzel olur arkadaşlar. Runik'le Jotun bile kestik. Runik'le her şeyi yaptık. Runik'le kalalım mı yoksa idarelik bir zehir yapalım mı orak gelene kadar? Fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim dostlar yorumlara. Kendinize dikkat edin. Selametle kalın.